Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi çok ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Biz de her gün çok sayıda kadın cinayeti haberi yapıyoruz. Bu artışa, bu ağır tabloya dair bir genel değerlendirmeyle başlayalım dilerseniz, buyurun.
Hı hı. Aslına bakarsanız Türkiye'de son yıllarda artan biçimde kadın katliamları mevzusuyla karşı karşıyayız. Çok ciddi anlamda kadın cinayetleri değişik biçimlerde giderek yöntem, aklın hafsalanın almayacağı yöntemlerle kadınların öldürülme biçimlerine, katledilme biçimlerine tanık oluyoruz. Fakat ne hikmetse kadın cinayetlerinin, kadın katliamlarının, kadına dönük şiddetin sürekli tavan yaptığı bir yerde hala biz İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak isteyen bir iktidarın diliyle uğraşmak ya da 6284 sayılı yasanın niçin etkin uygulanmadığına dair sorularımıza yanıt aramakla meşgulüz. Salt 10 ayda bile öldürülmüş kadın sayısının kendisi bile bütün Türkiye'nin esasında şapkayı biraz önüne koyup düşünmesini gerektiren bir rakam bu. Kaldı ki bu rakam sadece basına yansımış rakamlar. Onun altını çizmek gerekiyor.
Hı hı.
En nihayetinde kadın cinayetlerinin, kadın katliamlarının önemli bir kısmı basına yansımıyor. Pek çok kent, köy, kırsal alandaki kadın şiddetinin boyutu medyada yer bulmuyor, kayıtlara işlemiyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız bunu en küçük miktar olarak kabul ederek olayın vehameti hakkında biraz daha belki de düşünmek gerekecek. Bir diğeri, aslına bakarsanız kadın cinayetleri öteden beri bize hep aynı şeyi söylüyor. Neyi söylüyor? Geçen yılki verilere baktığımızda da, bir önceki yılki verilere de baktığımızda kadınlar ısrarla ve inatla yakın çevreleri tarafından öldürülüyorlar.
Evet.
Bu çoğu kez eş ya da eski eş, hemen ardından tanıdık bir akraba, baba, kardeş biçiminde sıralanıyor. Yani kadının yaşam hakkına direkt kastedenler kadının yaşadığı, güvende hissetmesi gereken çevre. Bir kere bunun başlı başına düşünülmesi ve bunun nasıl aşılacağı meselesinin bir toplumsal problem haline getirilmesi gerekiyor. İkincisi, yine son yıllarda işlenen bütün cinayet ve katliamlara baktığımızda vahşet düzlemine her yıl bir yenisini katarak devam etseler bile silaha erişimin, bireysel silaha erişimin çok kolaylaştığı Türkiye koşullarında buna paralel olarak kadınların öldürülme, hedeflenme olasılığının da benzer biçimde yükseldiği meselesi var. Bütün bunları eğer kadın katliamlarıyla baş etmek istiyorsa bu ülkeyi yönetenler, karar alıcılar bir kere bu üç unsura bir kere sağlıklı dönmesi gerekiyor.
Öldürmeye meyil etme nedenlerinin toplumsal muhafazakar ya da cinsiyetçi damarlarının kendisiyle çok güçlü bir zihni savaş ilan etmesi gerekiyor. Topyekün bir savaş ilan etmesi gerekiyor.
Hı hı.
İnsanların silaha erişimini bir kere engelleyebilecek bir süreç gerekiyor. Biliyorsunuz son yıllarda Türkiye'de bireysel silahlanma üzerine ciddi bazı tartışmalar olmakla birlikte Türkiye'de silahlanmanın en fazla kolaylaştığı yılları yaşıyoruz son 5-6 yılda. Dolayısıyla bunları kendisi teknik olarak ilgilenmek gerekiyor. Ama her şeyden önemlisi kadınların kendini güvenli hissedebileceği, güvende hissedebileceği bir yaşam alanına ihtiyaçları var. En güvende hissetmesi gereken evinde en fazla öldürülüyorsa kadınlar, evin içerisine de dönüp bakmak gerekiyor.
Hı hı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında bu mücadelenin sıraladığınız tüm maddeleri İstanbul Sözleşmesi içinde geçiyor ve kadın örgütleri hala bunun mücadelesini veriyor. Dilerseniz bu evlerin kadınlar için güvenli olmadığına dair ifadenizi biraz açalım. Pandemi döneminde de aslında karantina döneminde de artış görülmüştü erkek şiddetinde. Buyurun.
Evet, biz tam pandeminin ilk 3 haftası sonrasında bir araştırma yapmıştık. Yine yayınlarınızda yer vermiştiniz. Oradaki çalışmamızda pandemi sürecinde sadece kadına dönük şiddet yaklaşık 3 kat artmıştı. Bu korkunç bir rakamdı ve biz çalışmayı ilk 3 hafta sonrasında yaptık üstelik. İkincisi, kadınların kendini en az güvende hissettikleri yerin başında evi geliyor ama güvende hissetmek istedikleri yerin başında da evi geliyordu. Dolayısıyla bu pandemi sürecinde şiddetin bu kadar artmış olmasının bir nedeni de hala ev içerisinin kadın için güvenli alan olamıyor olmasıyla çok ilgili. 3 kat bir anda artmış olması evde erkek ya da şiddet uygulayıcısının uygulama potansiyeli taşıyanla yüz yüze olması anlamına ve onunla sürekli temas etmesi anlamına geliyor. Kadınların kendi evlerinde kendilerini güvende hissederek yaşam haklarını ve aslında bir özgür cins olarak varlığını korumakla ilgili bir ne derler özgüveniyle beraber yaşayabilmesini sağlamak için çok farklı, çok özel bazı ortamlara ihtiyaç olduğu çok açık. Peki kadınlar evinde kendini güvende hissedemiyorsa ne olacak sorusunun kendisine ilk yanıt kadının göreceği şiddet karşısında erişebileceği dayanışma ağlarının, kolay erişebileceği dayanışma ağlarının varlığının elzem olduğunu gösteriyor. Örneğin bizim pandemi sürecinde yaptığımız araştırmada kadınların çok büyük bir kısmı, şiddet gören kadınların çok çok büyük bir kısmı hiçbir yardım mekanizmasına erişmediğini, erişemediğini ya da bu yardım mekanizmalarını harekete geçirmeyi toplumsal nedenlerle, geleneksel nedenlerle işletmediğini söylüyordu. Bir kere bu Bu durumun da aşılması gerekiyor. Kendi evinizde kendinizi güvende hissedeceğiniz zeminler yaratmanın bir koşulu ya mekan değiştirirsiniz, bir başınıza ya da güvende olacağınız insanlarla yaşamanın yolunu döşeyecek bazı olanakları talep edersiniz ve bunun kavgasını verirsiniz. Ya da bulunduğunuz mekanı güvenli hale getirebilecek tüm dayanışma mekanizmalarına ulaşma koşulunuz olmalı. Fakat Türkiye'de yapılan çalışmaların önemli bir kısmı kadınların her ikisinden de yoksun olduğunu ya da her iki mekanizmayı da işletemediğini, bununla ilgili ciddi problemlerle karşılaştığını gösteriyor. Dolayısıyla bulunduğunuz yeri güvenilir yaşam alanı haline getirmek, kendinize ait yaşam alanları haline getirmek için çok güçlü dayanışma ağlarına, çok güçlü kurumsal desteklere, çok ciddi müdahale alanlarına ihtiyacınız, müdahale aygıtlarına, ağlarına ihtiyaç olduğu açığa çıkıyor.
Sayın Genç, bir de şüpheli kadın ölümleri verileri var elinizde. Hem bu verileri soralım size hem de son dönemde daha çok karşımıza çıkmaya başladı ve üstüne gidildiği takdirde aslında bunların da büyük çoğunluğunun erkekler tarafından işlenmiş cinayetler olduğu ortaya çıktı. Bunlara dair neler söylemek istersiniz?
Bizim taramalarımızda şüpheli ölüm olarak geçenlerin çok çok büyük bir kısmı intihar vakası olarak göründüğü, intihar vakası diye ilk kayıtlara geçmiş. Fakat sonra bunun intihar vakası olmaması ile ilgili bazı ön otopsi raporlarındaki çelişkiler ifade edilmiş fakat cinayet olarak tariflenmemiş. Cinayet olarak tariflenmediği için de hukuki yaptırım süreçlerinin bir parçası, etkin bir parçası olamamış cinayetler biçiminde. Aslına bakarsanız kadın intiharlarının, kadınların yaşamış olduğu intiharların önemli bir kısmı zaten kadın cinayet ve katliamlarının bir parçası. Çoğu kez ülkemizde kadınların intihara sürüklendiği, intihar etmeye yönlendirildiği ya da intihar süsü verilerek kadınların bir şekilde tırnak içinde erkek aklı ve erkek gücü çerçevesi içerisinde cezalandırıldığına dair çok fazla bulgu var. Bizim en az 197 kadının şüpheli ölümüyle ilgili olarak basında gördüklerimizin çok önemli bir kısmı erkekler tarafından işlendiği çok güçlü olasılıklar taşıyan intihar biçimleri biçimindeydi. Şu Şule Çet olayından, en son Ankara'da yaşanan mevzudan, meseleden doğru hatırladığımızda bu intiharların bir kısmı yüksekten atlama biçiminde kayda geçmiş. Bir kısmı yanlışlıkla vurulmak biçiminde, kendini yanlışlıkla vurmak biçiminde, bir kısmı Banyoda boğulmak ya da zehirli ilaç içmek suretiyle diye geçmiş ama bütün bunlarla ilgili bazı ilginç şüpheler var. Biz doğrusu kadın cinayetleriyle ve kadın katliamları sürecinin kendisiyle mücadele edebilmek için şüpheli bütün kadın ölümlerinin kadın katliamının bir parçası olarak sayılması gerektiğini, kadınların ya buna sürüklendiği ya bu süs verilerek, yani intihar süsü verilerek kadınların çok önemli bir kısmının katledildiği ile ilgili bulgular olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de kadın cinayetleri ve kadınların yaşamlarını yitirme biçimleriyle ilgili etkili soruşturma ve hukuki uygulamalar ne yazık ki son yıllarda artan biçimde yani sayısı artan biçimde azalma gösteriyor. Etkin bir mücadele biçimiyle karşılaşamıyoruz. Etkin bir cezalandırma biçimiyle karşılaşamıyoruz. Üstelik toplumun yani devlet sisteminin muhafazakarlaşmasına paralel olarak toplumdaki cinsiyetçi gelenekçilik de çok fazla meşru bir yer almaya, çok fazla geniş bir alan kaplamaya başlıyor. Bunun da ilk vurduğu yer ne yazık ki kadınlar, kadınların yaşamı, kadınların kazanımları, kadınların şimdiye kadar edindikleri, yapabildikleri güven alanı, güç alanı ile ilgili oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yüksel Genç, çok teşekkür ediyoruz. Önemli detaylar, veriler paylaştınız. Yorumlarınız için de teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.